6. soru. AEDB dörtgeni kare, E, D ve C noktaları doğrusaldır. BCD açısının ölçüsü 40 derece ise CBD açısının ölçüsü kaç derecedir? Şeklimiz kare olduğuna göre açıları 90'ar derecedir. EDC doğrusal olduğuna göre doğru açıdır. 180 derecedir. Şu açı 180. Burası 90 ise o zaman üçgenin bu açısı da 90 derecedir. Şimdi BDC üçgeninde CBD açısını aradığımız zaman 90 ve 40'ı toplar 180'den çıkarız. Çünkü üçgenin iç açılarının toplamı 180 derecedir. 180'den 90 ve 40'ın toplamını çıkarırsak CBD açısının ölçüsünü buluruz. 90 artı 40 eşittir 130 derece. 180'den de bunu çıkarırsak 130, 0, 5, 50 derece CBE açısının ölçüsünü buluruz. Doğru yanıt D seçeneğidir.